Benimle ilgili suç duyurusunda bulunan İçişleri Bakanlığı'ndaki siyasetçi ve bürokratları kesinlikle bir zeka testinden geçirmek gerekiyor. Bu zihniyet, bu kadro FETÖ'ye sivil toplum örgütü dedi, devleti teslim etti, paralel devlet kurulmasına izin verdi. Biz ikaz ettiğimiz zaman bize Ergenekoncu dediler. Beni Ergenekon zanlısı yaptılar ve sayfa sayfa iddianamelerde suçladılar. Yüzlerce insanı içeri attılar. Sonra bu FETÖ'cüler kendilerini tutuklamaya kalkınca vay bunlar terör örgütüymüş dediler. Ya kedi yavrusunun gözü 3 günde açılıyor. Bunların gözünün açılması 13 sene sürüyor. 13. Arkasından Abdullah Öcalan bu ülkeye demokrasi getirecek dediler. Güneydoğu Anadolu'da ilçelerimizi teslim ettiler PKK'ya. Bu ilçeleri geri almak için Türk ordusunun, jandarmasının, polisinin en seçkin insanlarından 703 kişiyi şehit verdik ya. Biz 600 şehitle Kıbrıs'ta devlet kurduk. Şimdi eğer bu adamlar bugün Ümit Özdağ iç savaş çıkacak dedi diye suç duyurusunda bulunuyorlarsa ben bunlarda zerre kadar beyin olmadığını düşünürüm. Tarihsel olarak kanıtlanmış üstelik zerre kadar beyin.